Evet sevgili dostlarımız, Horasan'dayız. Horasan'da Has Aydın Peynirciliği sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası yöresel ürünleri satmakta aynı zamanda. Neler var değerli dostlarımız? Kars kaşarı var, çeçil peyniri var, günlük süt var, bal var, karakovan süzme bal var, süzme bal var, dut pekmezi var, tereyağı var, pestil var, köme peynir çeşitleri var değerli dostlarımız. Ayrıca Türkiye'nin her yerine de kargo yapılır değerli dostlarımız. Burası nerede değerli dostlar? Horasan Garaj içi No bir değerli dostlarımız. Evet, şimdi çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Mutlu Aydın'ın Has Aydın Peynirciliği yöresel ürünleri sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz yirmi beş otuz iki yirmi dokuz'dan buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Has Aydın Peynirciliği yöresel ürünleri en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Aydın Peynircilik, bal, tereyağı, pestil, köme, kaşar peynirciliğin bu güzel yerini. Evet sevgili dostlarımız, görüyorsunuz yöresel aynı zamanda buradaki tavşutlarımız. Değerli dostum, kıymetli kardeşim, seni bir tanıyalım.
Benim ismim Mutlu Aydın. Kendim Horasan'da işletmeciyim.
Ne, ne güzel.
E, kendim peynir sektörüyle uğraşıyorum. Tereyağı, bal, pekmez, yöresel ürünlerle ilgileniyoruz. Genel olarak Erzurum, Horasan'da ikamet ediyoruz. Türkiye'nin her yerine kapıda ödememiz mevcuttur.
Süpersin. Ee, şuradan başlayalım.
Teşekkürler sunuyorum.
Buradaki ürünleri bizlere tanıt güzel kardeşim.
Eri, eritilmiş tereyağı bu, sarı yağ derler.
Evet.
Şu yanındaki Erzincan tulumu. Bidonlarda şu beşer kiloluk. Bunların birer kilolukları da var. Şöyle tereyağlarımız var. Mandıra var. Köy yağı da var aynı zamanda.
Çok güzel.
Şöyle kutuların içerisinde de var.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Şöyle toz, toz kaşarımız. Şu da Erzurum'a has yağlı peynirimiz.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Evet, şöyle yanında isterseniz onu da göstereyim. Şöyle bu şey, şu şekilde de tereyağlarımız mevcut.
on numara. Bunlar nedir biraderim?
Bunlar e, genellikle Erzurum'a has çeçil peynirleridir. Bunlar, evet, çeçil peynir bunlar.
Çeçil peyniri bunlar mı?
Bunlar e, yaklaşık yazın, yani mahsul edildikten sonra mesela bunu e, şöyle söyleyeyim size, uzun bir vadireden geçiyor.
Evet.
Mesela bir beş altı aylık bir süreçte bunların yeşillenmesinin sebebi de zaten bizim Erzurum'a has yeşil peynirimiz.
Evet.
Şöyle isterseniz şöyle açık halde var.
Heh. Aynen.
Abim göstersin.
Aynen.
Gösterir misin Süleyman Bey?
Evet, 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 evet. Hey maşallah, subhanallah.
Heh.
Subhanallah. on numara, on numara.
Vallahi on
Evet.
Bu çeçil.
numara kardeşim, on numara. İlaç ilaç ilaç.
İlaç, ilaç. Hop, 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 hop.
Ah.
Antibiyotik.
Oy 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 oy. <laughs> Maşallah.
Antibiyotik. Ya.
Antibiyotik diyoruz. Bunlar değil mi onlar?
Şöyle, evet evet şöyle bidonlar halindeler.
Bunlar. Evet. Bir de tavşuklarımız var. Bunlar nedir?
Bunlar e, Kazman'da ağaçlarda genelde toplanır. Bir yıllık bir süreçten geçer. Kurutulduktan sonra e, yemeğe yani kullanılmaya başlanıyor.
Evet. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Dut.
Şöyle dut. O da evet eritilmiş Erzincan peyniri o da.
Kurutulmuş dut.
Bir de o torbalarda olan.
Şu.
Tabi tabi.
Hmm, torban orada.
Şöyle isterseniz göstereyim.
Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel.
Şöyle kilo halinde satıyoruz.
Maşallah. Çok güzel.
Bunlar da ballarımız.
Evet. Petek ballarımız.
Evet, petek, üsttekiler süzme ballarımız çeşit çeşit. Şu, şu
Evet. Çok güzel.
evet.
Evet.
Şöyle Erzurum'a has şekerlerimiz var.
Değil mi?
Evet, şu Erzurum'a has bu üzüm pekmezi. Yani tahta pekmez derler buna.
Evet. Çok güzel.
Şöyle pestil var. Duttan yapılıyor. Bu fıstıklı olanı. Tabii bunun cevizli olanı da var.
Evet. Evet.
Farklı çeşitlerimiz var. Şu Diyarbakır pestili, el yapım pestil. Şu şu şekilde.
Evet. Çok güzel.
Çeşit çeşit değişiyor. Bu erik eşkisi derler bizim burada.
Evet.
Hoşabı yapılır. Bu kızılcık eşkisi.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Şu şekilde isterseniz bir gösterin alttakileri de.
Evet. Çok güzel.
Yani o şekilde değişiyor.
Evet.
Hani evet.
Telefonu kapat, telefonu kapat.
Yani o şekilde değişiyor tabii ki de. Şöyle ballarımız var. Şu yöreye ait yani e, kaçak çay demeyelim de bu çaylar da genelde mesela buralarda İran'dan geliyor.
İran'dan mı geliyor?
Dışarıdan geldikleri için damağa hoş geliyor.
Evet.
Bu da kış çayı. Şu şekilde.
Çok güzel. Çok güzel. Evet değerli kardeşim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, çok güzel tanıtım yaptınız. Sizleri e, kutluyorum aynı zamanda.
Evet, yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Eyvallah. Ne diyoruz en son? Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım. Her daim nerede kalalım?
Mutlu kalalım, sağlıklı kalalım.
Nerede kalalım?
Has Aydın Peynircilik.
Eyvallah. Cansın.
Türkiye'nin her yerinde bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim size.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Gerçekten. Evet. Değerli kardeşim. Ee, ben de ben de Tempo Televizyon'un yapımcısı ve de sunucusu Ercan Gönültaşı olarak biz de sizlere ticari hayatınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Ve de sağlıklı beslenmenin en güzel ilaçlarını burada bulabilirsiniz diyorum.
Tabii ki de.
E, eyvallah, eyvallah.
Her zaman. Her zaman teşekkür ederiz.
Gerçekten e, böylesine organik ürünleri tanıtmaktan dolayı da e, çok mutluyum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim sağlıcakla kalın ve de nerede kalalım yine?
Sağ olun. Has Aydın Peynircilik'te.
Aynen de öyle değerli dostlarımız.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Eyvallah, ben de çok teşekkür ederim.